Bugün tarihte yanlış hatırlamıyorsam o gün kendimi kaybettiğim gündü. Kıymetli babacığım Hafız Hüsnü Okumuş hocamızın da Kur'an hadimi olan, hafız olan, hoca olan, yıllarca ders veren, ders alan, dört evladını hafız yetiştiren ve İslam'a, insanlığa hizmet edelim diye gece gündüz bize bu şiarı aşılayan, paranın peşinden koşturmayan, insanları hizmeti bize hatırlatan, dini mübini İslam'a, iman fukarasına İslam'ı anlatacaklar diyerek bize en büyük gurur yaşadığımız akşamda bile bu bize yetmez. Dünya birincisi olması bizim için bir şey ifade etmez. İslam'ı iman fukarası olan kardeşlerimize de anlatacaklar ve kendileri gibi talebeler yetiştirecekler. Biz bunları bekliyoruz onlardan diyerek bize şuuru, ihsanı, insanı, İslam'ı hatırlatan bir babayı kaybetmenin günündeyiz. Sizlerden de merhum babacığıma dua bekliyorum inşallah. Allah rahmeti rahmana kavuşan bütün büyüklerimize rahmetiyle, merhametiyle muamele etsin. Hocalarımızı rahmetle yad edelim. Bize Elif, B, T, S öğretip her türlü çocukluğumuzu, her türlü hassasiyetimizi görmezden gelip hadi bakalım diyerek hediyeler alıp gönlümüzü okşayan, ruhumuza dokunan, kalbimize dokunan ve bize Kur'an'ı harf harf, ayet ayet, sayfa sayfa okutup ezberleten ve bize her türlü sabreden hocalarımıza da rahmet dileyelim inşallah. Allah hepsinden razı olsun. Bizi de böyle ansınlar inşallah. Sizleri de böyle ansınlar.